Gazeteci arkadaşlarımız basın mensuplarına kapalı olarak gerçekleşecektir arkadaşlarımız. Gazeteci arkadaşlarımız son fotoğraflarını aldıklarında toplantımıza başlayacağız.
Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, Denizli CHP bugün çok heyecanlı. Çünkü Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Denizli'ye geldi ve Bozkurt'ta güneş enerjisi santrali açılışı gerçekleştirecek. Yanımda CHP'nin değerli isimlerinden biri Sayın Mahir Akbaba var. Önceki dönem il başkanı. Efendim neler söyleyeceksiniz? Kemal Kılıçdaroğlu Denizli'de bir açılış gerçekleştirecek. Neler söylemek istersiniz?
Sayın Genel Başkanımız geldi, karşıladık. Az sonra da buraya teşrif edecekler. Bizim için güzel, keyifli bir gün. Hem kendisini burada ağırlamak hem de böylesi bir tesisin açılışı için burada olmak. Hem ona teşekkür ediyorum hem burayı bu hale getiren Bozkurt Belediyesi'ne ve Bozkurtlu hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Güzel bir tesis, büyük faydalarını önümüzdeki 5-6 ay içerisinde görmeye başlayacaklar. Umarım devamı gelir.
Efendim bugün devam edecek Kemal Bey'in programı. Kadınlarla buluşacak, gençlerle buluşacak. O konuda neler söylemek istersiniz?
Önemsiyoruz biz Cumhuriyet Halk Partilileri olarak kadınlarımızla bir arada olmaktan, onların düşüncelerini almaktan, gençlerimizle buluşup onları anlayabilmekten, anladıklarımızı Türkiye uygulamaktan son derece keyif alan ve önemseyen bir partiyiz. Ben bu buluşmaları önemsiyorum. Doğru hamleler yapılıyor. Önümüzdeki günlerde de umarım gençlerimizle birlikte, kadınlarımızla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını yaşayacağız Türkiye'de.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Tarımsal sulamada kullanılan elektrik maliyetinin düşürülmesi ve neredeyse sıfırlanacağı Bozkurt Belediyesi Güneş Enerjisi Santrali açılış törenine hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanımız, çok saygıdeğer konuklar, efendim sizleri Cumhuriyeti bizlere emanet eden büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarıyla bu toprakları bize vatan kılan tüm şehit ve gazilerimiz için saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanım, programımızın bu bölümünde GES Güneş Enerjisi Projesi'ni konu olan çok kısa bir tanıtım filmimiz olacak efendim. İyi seyirler diliyorum.
Şanlıurfa'ya bu sözüm. Şanlıurfalılar bir yere yazsınlar. Yerel yönetimler geldiğinde bize Şanlıurfa'nın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı verin. Elektriği bütün çiftçilere bedava vereceğiz. Bütün çiftçilere.
Şanlıurfa'ya gitmiş. Meydanı boş bulunca da kendince esip gürlemiş. Sonra sözü tarıma getirip belediyeyi bize verin, çiftçiye elektriği bedava yapalım demiş.
Yapın oralarda elektriği bedava. Elinizi tutan mı var?
Şanlıurfa'da söz verdim, Diyarbakır'da söz verdim. Çiftçilere elektriği bedava yapacağız. Hiç kimse endişe etmesin. Bozkurt Belediye Başkanımız burada. Bozkurt Belediye Başkanımız bu konuda ilk ve önemli adımı atacak. İnşallah yapacak. Çiftçiye elektriği orada bedava verecek.
Hepiniz hoş geldiniz. Tabii yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyelim. Yaklaşık 1,5 senedir ben Bozkurt Belediyesi olarak bu proje üzerinde çalışıyorum. Çünkü ben biliyorum ki üretirsek kazanırız ve üretmekle ilgili de en büyük giderlerimizden biri elektrik. 2023 yılı yazında tarımsal sulamada kullanılan elektriği bedavaya yakın hale getireceğiz. Bu zengin toprakların fakir insanları olmayı hak etmiyor.
Sayın Genel Başkanım,
Çok değerli konuklarımız. Şu an o kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Ama bir o kadar mutluyum. Bir o kadar umutluyum. Bir o kadar da gururluyum. Hepiniz bu küçük de olsa açılışımıza şeref verdiğiniz için size sonsuz teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Heyecanlıyım dedim. Çünkü bizimkisi mavi yeşil bir aşk hikayesi. Size bugün bu aşk hikayesini anlatacağım. Bozkurt Belediyesi olarak bugün bir tarih yazdığımızın aslında bilincindeyiz. Düşünsenize, artan hayat pahalılığı, fahiş enerji fiyatları nedeniyle çiftçimiz ekip biçemez hale gelmiş. Yılda 3 ürün alan Hambat Ovası, ekilen alanlar her geçen gün azalmış. Her geçen gün ürün sayısı 1'e düşmüş. Neden? Girdi maliyetlerinin neredeyse %70'ine varan enerji maliyetleri yüzünden. Oysa çiftçimiz üretmek istiyor. Çiftçimizi üretip para kazanmak istiyor, mutlu olmak istiyor ve ucuz gıdaya ulaşmak istiyor. Ama olmuyor. Neden? Çiftçi başına burada 50 bin, 60 bin, 70 bin liraya varan elektrik paraları geliyor. Oysa biz biliyoruz ki üretmezsek tükeniriz. Ben Hambat'ın geliniyim. Hambat'ın gelini hiç boş durur mu? Bu duruma hiç teslim olur mu? Olmadık tabii. Hemen kolları sıvadık ve çözüm yolları aramaya başladık. Biliyorsunuz Sayın Genel Başkanım, biz 2014'te Bozkurt Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını göndere diktiğimizde ilk yaptığımız işlerden biri de ÇKS'ye kaydolmaktı. Şu anda biz 1 milyon metrekarelik alanda çiftçilik yapan bir belediyeyiz. Yani çiftçi belediyeyiz. Ve Bozkurt'taki pek çok tarımsal sulama kooperatiflerinin de bu sayede ortağıyız. Dedik ki kendi elektriğini kendin üret. Zaten belediye olarak 2015 yılında şu yanda gördüğümüz güneş enerjisi sistemini kurmuştuk. Ve bu güneş enerjisi sistemini 2016'da devreye almıştık ve para kazanmaya başlamıştık. Yani aslında enerjiyi biliyorduk.
Kooperatif üyeleriyle anlaşmamız zor olmadı. Tabii bu çok uzun ve meşakkatli bir süreç. İmar planları yapmak, fizibilite yapmak, projelendirmek, projelendirdikten sonra bağlantı anlaşmalarını almak ve asıl finans işini çözmek. Ve bu zamanda zaman su gibi akıp geçti. Ama bürokrasiyle uğraşmamız o kadar kolay olmadı, çok oyalandık. Heyecanımız sönmek üzereydi ki sizin çiftçiye elektriği bedava vereceğiz çıkışınız bizi heyecanlandırdı. Sayın Genel Başkanım, vizyonu siz çizdiniz, düğmeye biz bastık. Evet, bir doping oldu sizin söyleminiz. Heyecanımızı tazeledik ve var gücümüzle çalışarak bugünlere geldik. İşte görüyorsunuz ki biraz önce Bozkurt'ta da gördüğünüz gibi çiftçimiz şen, çiftçimiz heyecanlı. Başta da belirttiğim gibi mutluyum. Mutluyum çünkü gerçekten bizimkisi mavi yeşil bir aşk hikayesi. Çiftçimize neredeyse bedavaya elektrik vereceğiz ve bu sayede Hambat Ovası susuz kalmayacak. Yılda 2-3 mahsul veren tarlalar 1'e 1000 ürün vermeye başlayacak. Maliyetlerimiz düşecek. Halkımız ucuz gıdaya erişecek. Hayat pahalılığı denen o koca çölde Bozkurt adeta bir serap gibi yıldızlaşacak. Mutluyum dedim. Hambat'ın gelini mutlu olmasın mı bundan dolayı? Efendim bir de umutluyum. Çünkü Bozkurt'ta yaktığımız bugün bu çoban ateşi sizin sayenizde dalga dalga tüm ülkemize yayılacak. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Şanlıurfa'da, Gaziantep'te, Konya'da, Çukurova'da hep bütün çiftçiler bedava elektriğe kavuşacak. Ürünler bollaşacak, maliyetler düşecek ve halkımız ucuz gıdaya erişmeye başlayacak. Umutluyum sevgili Genel Başkanım. Çünkü görüyorum ki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında beraber üreteceğiz ve ürettiğimizi hakça paylaşacağız. Temiz ve ucuz enerjiyle yeniden tarımda önder ülke olacağız. Umutluyum sevgili Genel Başkanım. Çünkü biliyorum ki tüm engellemelere karşı Geliyor gelmekte olan. Saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Belediye başkanımızı büyük bir dikkatle dinledim. Sizler de dinlemişsinizdir. Hambat Ovası'nın gelini olarak kendisini tanımladı ve bu bölgeye yaptığı yatırımlar dolayısıyla da gurur duydu. Küçük bir film de izledik. Şanlıurfa'ya gittiğimde Şanlıurfalı çiftçilerin en çok şikayet ettiği konu elektrik fiyatlarıydı. Bereketli bir ova, bereketli bir Türkiye. Ya bizim çiftçi elektriği niye bu kadar pahalıya alır? Hani şeyi anladık, gübreyi anladık, ilacı anladık, mazotu anladık, dışarıdan geliyor. Allah'ın güneşi bedava, niye bu kadar pahalıya elektrik tüketiyor diye. Oturduk bir hesap yaptık, çalıştık ve gördük ki eğer sağlıklı ve düzenli bir yatırım yapabilirsek, akılcı bir yatırım yapabilirsek çiftçimize elektriği bedava verebiliriz. Şanlıurfa'ya gittiğimde bunu açıkladım. Şanlıurfalılara söyledim. Dedim ki yerel yönetimlerde Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize verin. Bütün çiftçilere, Şanlıurfalı çiftçilerin tamamına elektriği ücretsiz vereceğiz. Mümkün mü? Mümkün. Planlı mı? Planlı mı? Hesabı yapıldı mı? Yapıldı. Daha sonra Erdoğan'ı da izlediniz. O da diyor ki elinden tutan mı var? Elinden tutan yok. Engel çıkaranlar var. Ama herkes şunu bilsin, Kılıçdaroğlu yani Bay Kemal şikayet etmez. Onun görevi bütün engelleri aşıp amaca ulaşmaktır. Birsen Başkanımız gayet güzel bir çalışma yapmış. Bütün engellemelere rağmen biliyorum. Engellerin çıkarıldığını da biliyorum. Ya panel verilmez mi? Parayla. O bile satılmak istenmedi. Ama bütün bunlar belediye başkanımızdan gerçekten de bütün engelleri aşarak bu sorunu çözdü. Şimdi Antalya'da yapıyor benzerini. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada. Büyükşehir Belediye Başkanımız 15.120 çiftçiye sulama kooperatifi aracılığıyla elektriği ücretsiz veriyor. 15.120 çiftçiye. Erdoğan'ın unuttuğu bir şey var. Erdoğan Bay Kemal'in hesap uzmanı olduğunu bilmiyor. Ben hesap uzmanıyım. Gerçekten de hesap uzmanıyım. Yıllarımı hesap uzmanı olarak çalıştım Maliye Bakanlığı'nda. Plan nedir, program nedir, proje nedir, hesap nedir, kitap nedir, bütün bunları bilirim. Değerli arkadaşlarım, elektrik üretmek için doğalgaz alıyorsunuz, karşında dolar ödüyorsunuz.
Akaryakıt alıyorsunuz, dolar ödüyorsunuz. Kömür alıyorsunuz, dolar ödüyorsunuz. Ya Allah'ın güneşi bedava kardeşim. Dolar lobilerine teslim olmuşlar. Kömür lobilerine teslim olmuşlar. Akaryakıt lobilerine teslim olmuşlar. Ama hiç kimse şunu unutmasın. Kılıçdaroğlu kimseye teslim olmaz. Gideriz, elektriği üretiriz. Allah'ın güneşi bedava yaparız ve çiftçimize veririz. Neden çiftçiden başladık? O da önemli. Neden önce çiftçi dedik? Çünkü karnımızın doyması lazım. 85 milyon insanı besleyecek olan çiftçidir. Üretmesi lazım. Çiftçi zarar ederse, çiftçiyi toprağa küstürürseniz bunun sonu felakettir. Her şey dışarıdan gelsin. Buğday dışarıdan, mısır dışarıdan, et dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan, fasulyeden, mercimekten, yulaftan, her şey dışarıdan. Ya bu bereketli toprakları kim çalıştıracak? Kim üretecek? Çiftçi. Bunun için hep beraber çiftçilerin kazanabileceği bir ortamı yaratmak zorundayız. Ve bunu yaratacağız. Şimdi elektrikten başladık. Göreceksiniz, Allah nasip eder. Sizlerin oylarıyla iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Kırsalda çalışan genç çocukların ve kadınların sosyal güvenlik primini de devlet olarak biz ödeyeceğiz. Yani onlar çalışacaklar. Onlar yeri zamanı gelince de emekli olacaklar. Göreceksiniz. Çiftçinin rahat ettiği, rahat tatil yaptığı, eğlendiği, ürününü aldığı, hasadını yaptığı, düğününü huzur içinde gerçekleştirdiği, tatilini yaptığı bir iklimi yaratacağız. Çiftçiyi küstürdüğümüz zaman hepimiz kaybederiz. Oysa Türkiye'nin kaybetmeye değil, kazanmaya ihtiyacı var. Dediğim gibi hava biraz serin. O nedenle izin verirseniz burada sözlerimi bitireyim. Hepinizin huzurunda Hambat Ovası'nın gelini olan belediye başkanımızı yürekten kutluyorum. Diyeceksiniz ki bütün bunları nasıl planladınız diye. Bakın değerli arkadaşlarım. Cumhuriyet'in ikinci bir çalışma yaptık. Bu çalışma sıradan bir çalışma değil. Bu çalışma pek çok bilim insanının, enerji uzmanının bir araya gelip yaptığı bir çalışma. Dolayısıyla biz elektriği çiftçiye bedava vereceğiz derken oturup da akşam yatıp sabah kalkıp elektriği hadi bedava verelim diye bir cümle kullanmak istemedik, kurmak istemedik. Her şeyi çalışarak, her şeyi incesine, noktasına kadar çalışarak bunu hayata geçirdik. Hepinizin huzurunda tekrar belediye başkanımızı yürekten kutluyorum. Birsen Başkanı ve aynı şekilde çalışmayı yürüten Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız da var. Onu da hepinizin huzurunda yürekten kutluyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımlarıyla milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, il başkanımız, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte Bozkurt'a güneş enerji santrali hayırlı uğurlu olsun efendim.
Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, Denizli CHP ailesi bugün büyük bir heyecan yaşıyor. Çünkü Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Denizli'ye geldi. Toplu açılış töreni gerçekleştirecek. Az önce Bozkurt'tan geldik. Bozkurt'ta güneş enerji santralinin açılışı gerçekleştirildi. Şimdi toplu açılış töreninde Yüksel Başkanım'la beraberiz. Honaz Belediye Başkanı'yla. Efendim neler söyleyeceksiniz? Çok önemli bir gün CHP için.
Evet, öncelikle Genel Başkanımız ilimize geldi. Çok mutluyuz tabii ki. Biraz önce Honaz'da kalabalık bir vatandaş topluluğumuzda Honaz'da ağırladık Genel Başkanımızı. Orada çiftçi sorunlarını, hayvancılıkla uğraşan vatandaşların sorunlarını, mermer sektöründe çalışan bayanların sorunlarını dinledi. Güzel bir etkinlik yaptık. Ardından da buraya geldik. Bugün de artık bizim hasat dönemi. Bugüne kadar yaptığımız ve açılışını Genel Başkanımızın gerçekleştiremediği bütün yaptığımız çalışmaların açılışını yapacağız. Gururla yapacağız çünkü Honaz'da çok açılışımız var bugün. Gerçekten onurla sunuyoruz. Çok önemli tesisler yaptık. Sadece bugünkü açılışı yapılacak tesislerin yaklaşık %10'u 15'idir aslında. Tam 140 milyon TL civarında bir maliyeti var. Yani bu Honaz Belediyesi gibi ölçeği 35-40 bin nüfusu olan belediyelerde çok önemli bir yatırım. Bunları öz kaynağımıza yapıyoruz. Bunları tamamen kendi finansal planlamamızı kendi gelir bütçemizden yaparak gerçekleştiriyoruz. Borçlanmadan yapıyoruz. Bu tabii ki çok değerli çünkü gelecek kuşaklara borç bırakmak istemiyoruz. Yaptığımız bütün tesisler 22 mahallenin tümünü kapsayacak şekilde gerçekleştiriyor. Yani biz derman belediyeciliği bir slogandan öteye gerçekleşen, insanlara dokunan, hayata dokunan, orada yaşayan insanların yaşam kalitesine artı değerler koyabilen projeler olarak düşündük ve gerçekleştirdik. Bugün de açılışını yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. İlimize, kentimize hayırlı olsun.
Son olarak Sayın Genel Başkan bugün kadınlarla ve gençlerle de buluşacak. O konuda neler söylemek istiyorsunuz?
Tabii ki toplumun yarısı kadınlardan oluşuyor. Zaten bir ülkede kadınlar ne kadar değerliyse demokrasi de o kadar güçlüdür. O nedenle bizim partimizde kadınların yeri ve önemi çok daha yüksektir. Gençler tabii ki çok değerli çünkü artık işte Z kuşağı diye adlandırılıyor ama ben onları tamamen bilimsel donatıları olan, teknolojiyi iyi kullanan, akademik becerileri yükselmiş gençler olarak görüyorum. Ve Türkiye'de önümüzdeki seçimlerin aslında belirleyicisi gençler olacak. İlk kez oy kullanan gençlerin dünyaya bakış açısı Türkiye'nin de geleceğe bakış açısını yansıtacak. O nedenle ben gençlerin ve kadınların, yaşlıların hepsinin ayrı ayrı değerli olduğunu düşünüyorum ama gençler bizim için çok özel.
Çünkü onların gelecekte bu ülkeyle ilgili projeleri, bu ülkeyle ilgili vizyonları, bakış açıları Türkiye'nin gelecekteki hangi bölgede yer alacağı, hangi işte demokratik ülkelerin oluşturduğu bölgede mi yoksa biraz daha demokrasinin az olduğu bölgede mi yer alacağına gençler karar verecek. O nedenle ben gençleri gerçekten önemsiyorum. Ben genç olmayı isterdim. Bu toplantıda yer almayı isterdim. Çünkü söylenecek çok sözümüz var. Bizim gençlik döneminde böyle genel başkanlar çok dinlemediler. Biz de gençlik döneminde biraz sosyal olaylara çok dahil olduk ama şimdi ben bütün gençleri o toplantıya kendi dertlerini anlatmak için, sorunlarını anlatmak için genel başkanla buluşmaya davet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Efendim dedik ya, CHP'nin çok mutlu bugün bir günü bugün. Bugün Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Denizli'de. Şimdi yanımda CHP'nin önemli isimlerinden Süleyman Bey var. Süleyman Bey, neler hissediyorsunuz? CHP için önemli bir gün.
Çok güzel bir gün. Birden fazla açılışı bugün gerçekleştireceğiz. Belediye başkanlarımızın halka yönelik hizmetlerinin somutlaştırılmış şeklini bugün hep birlikte açacağız. Bunun gururunu yaşayacağız. Enerji santralinden diğer alanlara kadar her alanda çok güzel açılışlar yapıyoruz. Bu da bizim yerel yönetimlerdeki başarımızı simgeliyor ve iktidara ne kadar çok hazır olduğumuzu ifade ediyor ve kanıtlıyor.
Efendim artık seçimlere de çok az kaldı. Neler söylemek istersiniz?
Artık mutlu sona az kaldı. Bunun için bütün partililerimiz, bütün partimiz tüm hazırlıklarını tamamlamış durumda. Bütün Türkiye çapında ve dolayısıyla iktidara özlemle, hasretle ve heyecanla geleceğimiz günü bekliyoruz. İnşallah hep birlikte o gün büyük bir şölen yapacağız. Yeniden özgürleşmenin, Cumhuriyetimizi yeniden geri kazanmanın, ikinci yüzyıla başlamanın hep birlikte şölenini beraber gerçekleştireceğiz.
Efendim CHP'nin açılışı ama ittifak ortağı, Altılı Masa'nın ortağı da burada yerini aldı. Gelecek Partisi İl Başkanı Sayın Aykut Bey ile beraberiz. Efendim neler söylemek istersiniz? İttifak ortağınızın yanındasınız.
Evet, öncelikle Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na ilimize hoş geldiniz diyoruz. Tabii ki altılı masada olmamız hasebiyle de davete biz icabet ettik. Bugün daha önce Bozkurt ilçesindeki enerji açılışına, toplu açılışına katıldık. Oradan süratle buraya geldik. Amacımız burada tabii birlik beraberliğimizin bozulmaması noktasında. Çok güzel planlarımız var, hayallerimiz var altılı masaları Türkiye için. Hiç kimsenin umudu kırılmasın. Orada bazen krizler çıkıyor falan değil ama bunlar krizler değil. Kesinlikle bir uzlaşıdır, istişaredir ve söz konusu istişareyle beraber toplu akıldır yani, kolektif yönetimdir. Onun için ben öncelikle Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum, Kemal Kılıçdaroğlu'na. Bizleri davet eden Birsen Çelik Başkanımıza, Şeniz Süzek Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yapılan yatırımların da ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim CHP büyük bir heyecan yaşıyor bugün Denizli'de. Az önce daha Bozkurt'tan geldik. Bozkurt'ta çiftçiler için muazzam bir açılış töreni gerçekleştirdi. Bozkurt çiftçileri elektriği bedavaya alacak artık.
Bunun mimarı da Birsen Başkanımız. Birsen Başkanım, neler hissediyorsunuz? Açılışlar devam ediyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Tabii ki gururluyuz. Bu gururu da Sayın Genel Başkanımız gelerek açılışı gerçekleştirdiği için ayrıca da mutluyuz. 1,5 senedir uğraştığımız güzel bir projeydi. Tarımsal Sulama Kooperatifindeki çiftçilerimize bedavaya yakın ölçekli bir elektriği sunmak gerçekten bizim için meşakkatli, zor ama sonucu bir o kadar güzeldi. Çünkü biz biliyoruz ki üretmezsek tükeniriz. Çünkü biz biliyoruz ki zengin toprakların fakir insanları olmayı hak etmiyoruz.
Efendim, açılışlar devam ediyor ve Sayın Kılıçdaroğlu bugün kadınlar ve gençlerle buluşacak. Neler söylersiniz?
Sağ olun, şu anda 5 belediyemizin gerçekleştirecek olduğu toplu açılışları yapacağız. Orada da ben yine yaklaşık 1-1,5 senedir çalışmasını yaptığımız çok güzel iki yönlü bir enerji projemizin lansmanını yapacağım. Hem genel başkanıma hem kamuoyuna duyuracağım. Daha sonra da gençlerimiz ve kadınlarımız genel başkanımızla buluşacaklar. Mutluyuz genel başkanımı ağırlamaktan ve diyorum ki geliyor gelmekte olan.
Efendim, CHP heyecanı büyük. Denizli'de Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu ağırlıyor. Şu anda yanımda Pamukkale İlçe Başkanı Sayın Arda Arpacı var. Arda Bey, neler hissediyorsunuz Genel Başkan Denizli'de?
Evet, öncelikle heyecanlıyız, gururluyuz. Uzun zamandır beklediğimiz Genel Başkanımız bugün teşrif etti. Sabahleyin kendisini karşıladık. Bozkurt'ta programları vardı. Hem bölgenin muhtarlarıyla bir araya geldi, kooperatif üyeleriyle ve çiftçilerle bir araya geldi, üreticilerle bir araya geldi. Arkasından güneş enerjisi santrali açılışı oldu. Bizim en büyük vaatlerimizden biriydi. Çiftçiye, üreticiye <clears throat> bedavaya elektrik verme. Bu projenin bir adımını gerçekleştirmiş oldu Bozkurt Belediyesi. Şu anda Genel Başkanımız burada da hem vatandaşlarımıza seslenecek hem diğer Derman Belediye Başkanlarımızın toplu açılış törenlerini gerçekleştirecek. Tabii belediye başkanlarımız da burada aynen bizim Cumhuriyet Halk Partisi sosyal belediyecilik anlayışıyla da vatandaşa dokunun, vatandaşın sıkıntılarını çözmeye yönelik projeler hayata geçiriyor. Onun açılışı olacak. Arkasından da kadınlarla ve gençlerle bir araya gelecek ve güzel mesajlar verecek. Çünkü biz inanıyoruz ki sloganımızda olduğu gibi geliyor gelmekte olan 13. Cumhurbaşkanı bizden çıkacak.